Dostlar selam, hoş geldiniz. Bugün uzun aradan sonra çok gerçekten değerli bir aracı inceleyeceğiz ve çok güzel bir inceleme olacağını umuyorum. Yani umarım beğenirsiniz. Öncelikle bu aracımız gerçekten Türkiye'de çok nadiren bulunuyor. Son dönemlerde birazcık daha popülerleşti, biraz daha fazla görmeye başladım açıkçası. Genellikle Instagram sitelerinde görüyorum, böyle mezat sitelerinde. Hemen incelemeye başlayalım. Orijinal koruma kabıyla geliyor. Ve benim gerçekten favori modelim olan Honda S2000 kendisi. Ve yalnızca normal Honda S2000 mi? Hayır. Gördüğünüz gibi askılıksız olması size bir şeyler anlatıyordur. Şimdi hemen arka kamerayı açacağım. Evet dostlar, karşınızda Hot Wheels Legends Tour'un Honda S2000'i. Kendisi Walmart'larda satıldı diye biliyorum ya da Target'larda. Bunlar bildiğiniz gibi çok büyük marketler. Oralarda gerçekten çok uygun fiyata satıldı bunlar. Fakat Türkiye'ye çok nadir getirtildi. Kendisini tam 1600 TL'ye aldım. Gayet uygun aldığımı düşünüyorum çünkü en son 4 ay mı? Evet, öyle bir şey olması lazım. 4 ay önce 1800 TL'ye bulmuştum, alacaktım fakat parayı ayarladıktan sonra stoğu tükenmişti maalesef. Daha doğrusu satılmıştı sahibinden de. Bakın gördüğünüz gibi askılıksız ve RLC'nin özelliklerini taşıyor. Mesela yani RLC'nin tüm özelliklerini taşımıyor. Şu an onu fark ettim. Gördüğünüz gibi herhangi bir yere açılmıyor fakat ekstra detaylılık, parlak renk ve kauçuk jantlara sahip, full metal aynı zamanda. Bu şekilde özellikleri var. Şöyle gördüğünüz gibi dekalleri bunlar. Üstünde şöyle AM dekali var. Jantları çok güzel. Efsane bir mor rengine sahip ve detayları full. Dostlar, yani başka incelenecek neyi var mesela? Burada aracın yandan, arkadan, tepeden fotoğrafları bulunuyor. Bu şekilde çok değerli bir araç. Şu anda yani bak gittikçe değerleniyor. Mezat sitelerinde ben bunu 2000 TL, 2200 TL gibi fiyatları duydum. Gerçekten yani şok oldum. Bunu sevdiğim bir koleksiyoner abimden aldım. Ona teşekkür ederim. İsmini vermemi ister mi bilmiyorum. O yüzden şimdilik söylemeyeceğim. Ondan bir ürün daha alacağım. Belki sonrasında daha da fazla ürün alırım. Gerçekten bu konuda çok yardımcı oluyor bana. Bir de şöyle Sürpriz bir ürünümüz var. Bunu LC Waikiki'den buldum. 1989 Porsche 944 Turbo. Porsche uzun kartonel setinin kaçıncı aracıymış? 6 araçtan üçüncüsüymüş dostlar. Gerçekten bunun da güzel detayları var. Farları kapalı olduğu için gözükmüyor. Bakın önünde koruması var. Arka tarafta stop ışıkları çok güzel yapılmış. Ve ben en çok jantlarını beğendim. Bakın gerçekten çok retro bir havası var. Ve orijinale çok benziyor. Porsche şeridi çekilmiş. Aşırı güzel bir rengi var. Bu modeli, daha doğrusu bu seti komple size öneririm dostlar. Çok kaliteli bir set. Bulduğunuz yerde kaçırmayın, alın diyorum. Fiyatı da dostlar 180 ile 200 TL arasında değişiyor. Yani değeri çok daha fazla, sahibinden de 370 TL'lere falan gördüm. Bir de 250 TL'ye gördüm. Ben 200 TL'ye aldım. Çok da memnunum yani. Siz de LC Waikiki'lere dolaşmayı unutmayın. Gerçekten güzel modeller var. Farklı uzun kartonetleri de bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı da unutmayın. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.